Sizlerle birlikte size yeni, yenilenmiş şehrimi, aslında şeyleri vermiştim benim evleri. Aslında onlar evimi patlattığı için, bir de Suhan'ın şehrinde şey oldu, benim Kara Lord diye bir tane, Kızıl Lord diye bir tane köpeğim vardı. Ona şey yaptığı için bunları vermeyeceğim. Burası benim evim. Ay şurası. Hepsi benim evim aslında. İçlerini göstereceğim. Şu evlere bakın. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi bura, burası burası işte. Burası da benim evim. Burayı görmüştünüz zaten. Diğer Minecraft videomda. Burada stilimi falan değişiyorum. Evet, burada banka var, bank. Bankayı da Yasin'e vermeyi düşünüyordum. Şurada yeni köpeğimizi almak için. Hmm. Evet, şundan ve şundan gerekli. Yine bundan bir tane şey koy. Şuraya koyuyorum. Nerede acaba? Mor yerine K R Lord Lord Kara Lord. Ay, Kara Lord yazdık ya. Bunu yerine isimlendireyim. Kızıl Lord. Kızıl Lord. Lord. Kızıl Lord. Buraya Kızıl Lord'u koyalım. Şimdi bütün malzemelerimizi aldık. Ha? Televizyonum yok, neyse. Şimdi Kızıl Lord'u koyma zamanı. Merhaba Kızıl Lord. Allah. Merhaba. Allah, yanlışlıkla vurdum Kızıl Lord. Bence azaldı ya. Ya. Kızıl Lord bana dön. Dön abine. Dön abine. Bana bak. Kızıl Lord. Lütfen vereyim.
Şundan bakın, can miktarı kaç olmuş. Bana bak. Aferin, can miktarını kullandı. Şimdi tanıdığımıza göre bir tane survivor yaparız. Evet çocuklar, Survivor açtım. Şimdi bu Survivor'da bir yer hazırlayacağım. Dolu video atacağım. Bugün daha iki tane video gelecek. Şunları şöyle dizeyim. Bakın. Burada değişik bir hile yapacağım. Şunu şöyle yaptığımızda bize elmas verecek. Sadece Craftman'da oluyor bu. Biraz uzun sürecek video. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Durun. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi elmasımız geldi. Hileyi de gösterdiğimize göre yarınki P K X D videolarınız için atıştırmalarınızı hazırlayın. Ve bakın çok iyi yürüyorum. Ve bay.